Herkese merhaba. Benim lezzetli tariflerime hoş geldiniz. Bugün çatlak kurabiye yaptım ve yapılışı oldukça kolay ve evdeki malzemelerle hemen şipşak yapılıyor. Gördüğünüz üzere muhteşem oldu. Ölçülerini ve nasıl yapıldığını anlattım. Gelin hep birlikte yapılışını izleyelim. Evet, dört yemek kaşığı kakaomuzu alıyoruz. Bir su bardağı toz şeker, yarım çay bardağından biraz eksik sıvı yağ. Ben ayçiçek yağı kullanıyorum. Ve malzememizi iyice karıştırıyoruz. Evet, şimdi iki yumurtamız var. İlave ediyoruz. Evde olan malzemelerle bu kurabiyeyi yapmak mümkün. Evet, diğer malzememiz bir buçuk bardak un. Evet, gördüğünüz üzere hamurum toparlandı. Şimdi üstünü streçleyip buzdolabında bir saat dinlendireceğim. Evet, buzdolabında dinlenen hamurumu artık yağlı kağıt serdiğim tepsiye yuvarlayıp alacağım. Bir kaseye pudra şekeri aldım. Ceviz büyüklüğünde küçük toplar alarak yuvarlıyorum. Bu şekilde.
Ve her tarafını pudra şekerine buluyorum ve tepsime alıyorum. Çok kolay. Evet, gördüğünüz gibi artık pişmeye hazır. Evet, yüz seksen derecelik ısıtılmış fırında on iki dakika pişirmemiz yeterli. on iki dakikayı geçmesin, yoksa sert olur. yüz seksen derece sadece on iki dakika pişirdim ve işte muhteşem sonuç. Yalnız hemen tepsiden çıkarmıyoruz. Bir on on beş dakika tepsi ve kurabiyemiz soğuduktan sonra servis tabağına alarak servise hazır hale getirebiliriz. Ve işte çatlak kurabiyelerim artık servise hazır. Evet, yapılışı çok kolay, siz de gördünüz ve evdeki malzemelerle hemen hazırlanıyor. Evet, siz de çatlak kurabiye yapıyor musunuz? Bana yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bekliyorum yorumlarınızı. Evet, takipte kalın arkadaşlarım. Yine paylaşımlarım olacak. Beni destekleyerek abone olursanız sevinirim. Bildirimleri de açarsanız bir sonraki paylaşımımdan haberdar olduğunuz gibi beni de böylelikle desteklemiş olursunuz. Buna sevinirim. Yine bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.